Ard arda 3 bölüm fail. Ard arda 3 bölüm fail.
You know, girl.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skywars oynuyoruz. Hemen başlayalım. Önceki Skywars videosu cidden güzel olmuştu bence. Yani bu 5 gündür falan da Skywars çekmedim. Bir Skywars çeksek iyi olur dedim ben de. Şimdi elmas kask, elmas bot. Tamam. Tamam. Koruma 3. Wow. Keskinlik 1. Bunu yukarı al. Bu da keskinlik vermiş. Güzel. Evet arkadaşlar, hemen karşı adaya gidelim. Çaktırmadan gidebilecek miyiz? Gidemeyeceğiz sanırım. Buradaki adam bize gelmiyor değil mi? Team team. Team acı. <laughs> Team olalım. Team. Team. Tam. Team'e gel. Bak adam şurada beyler. Adam işlenirken şöyle biraz daha yavaş yavaş ilerletebilir miyiz? Aha! Kim lan? Tamam, vurma. Video çekiyorum bro. Ananı satarım. Abi öldüm. Abi. Nasıl? Abo. Burada kim aldı ya? Abi yuh ya. Hile abi ya.
Bak bak burada. Biz burada ölmedik mi oğlum? Ben hack açınca atıyor bunlar. Atınca bir <laughs> Evet arkadaşlar, ben bir ele daha girip geleyim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bir ele daha girdim. Evet, bir saniye ve başladı. Hemen başlayalım. Fena değil. Şöyle gidelim. Burada ne var? Güzel. İlk hepsini alalım da sonradan bir toparlarız ya. Abi burada iki chest mi var? Önceki map'te 3 chest la. Veya orada adam var mı? Ve çok zor bir şey deneyeceğim ama. Anastırım. Oğlum ben mal mıyım lan? Abi. <laughs> Oğlum fail ya. Of. <laughs> Evet arkadaşlar, ben bir ele daha gelip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Tam bir fail bölüm karşınızda. Of. Fena çıkmadı lan. Yok yok, bunu değil. Bunu giy, bunu giy. Bunu giy. Bunu biri al. Bunu ikiye al. Bunu böyle yapalım. Böyle. Güzel. Şimdi bunların hepsini kır kır kır. Ne var? Koruma 1. Güzel. Al bunu al. Al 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 al. Al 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 al. Al al. Güzel. Koruma 1 mi burada? Evet, koruma 1'miş. Aa, ne oldu lan? Şimdi giy bunu. Bunu da giy. Al bunu ikiye. Yürü be. Ölüyor lan o. Uf.
Abi. Hadi. Hadi. Hayır. Of. Gidiyordum. Abi geber artık. Lan adam mı geldi? Onu satarım. Abi geber ya. Okum kalmadı. Oha, adam nereye gitmiş lan? Abi oraya gitmek fazla riskli. Yani şimdi bu adam bizim etrafımızı sarmışken en güvenli şey gizliden şöyle burayı kapatarak gideceğiz. Başka çare yok. Ananı satarım. Ananı satayım. Of. Abi yeter ya, yeter. Merhaba arkadaşlar. Ben Alican. Bugün Skywars oynuyoruz yine. Yani ard arda 3 bölüm fail. Ard arda 3 bölüm fail. Düşünün yani. Daha bir de o 3 bölümü koyarım. Hatta bu videonun adını hatta fail koyarım ha. Failler. Oğlum bu ne lan? Ha, gitti mi lan o? Vay anasını ya. Kömürü ne yapayım oğlum ben? Buraya mı geliyorlar lan? Oğlum hiçbir şeyim yok ki benim.
Oğlum bu ne? Lan. Bu ne oğlum? Aç şurada elmas gibi ağzına. Lag lan bu. Oğlum. Abi <laughs> çıldıracağım şimdi. Vallahi çıldıracağım. Team, team, team. Team. Ok. Videodayım. Ne diyor bu? Orta. Tamam. Evet, team olduk. Çok güzel. Ama bu hiç zırh giymedi. Yes. Lan beni kim öldürdü? Katilin. Öldün artık, izleyicisin. Abi. Arkadaşlar daha fazla çekemeyeceğim vallahi ya. Abi 4 el arda arda fail var. 4 el. Bu zaten fail video oldu ama bence yine de eğlenceliydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.